Herkese merhabalar, Migros Market'in bu haftaki güncel fiyat listesini hep birlikte inceleyelim. İlk olarak beş kilogram ağırlığındaki Sinangil markasından unla başlayacağız. Bu ürünün fiyatı altmış beş T L. iki litre Migros markasına ait ayçiçek yağının fiyatı ise altmış beş T L. Filiz markasına ait beş yüz gram ağırlığındaki makarna çeşitlerinin paketleri yedi T L. Domestos çamaşır suyu artı çift gram ikili setinin fiyatı otuz beş T L. iki buçuk kilogram ağırlığındaki baldo pirinçin fiyatı ise otuz altı T L. Torku markasına ait bir kilogram ağırlığındaki küp şekerin fiyatı on altı T L. bir kilogram ağırlığındaki kırmızı mercimeğin fiyatı on yedi T L. Gerçekten harika ürünler var. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Omo'dan renkler için elli yıkama toz deterjanın fiyatı seksen T L. iki yüz gram ağırlığındaki labne peynirinin fiyatı sekiz elli. on beş adet büyük boydaki yumurtanın paketi yirmi dört T L. Güres marka otuz adet orta boydaki yumurtanın fiyatı kırk beş T L. dört litre acı çamaşır suyu ekstranın fiyatı yirmi sekiz T L. Büyük boydaki Domestos çamaşır suyunun fiyatı otuz T L. beş litre ağırlığındaki Bingo Soft yumuşatıcının fiyatı ise kırk bir T L. bir buçuk kilogram ağırlığındaki Billur iyotlu sofra tuzunun fiyatı on iki elli. üç yüz kırk gram ağırlığındaki Migros acı biber turşusunun fiyatı beş elli. Torku markasına ait acılı kangal sucuğunun kilogram fiyatı yüz elli dokuz T L. Tat markasına ait sekiz yüz otuz gram ağırlığındaki domates salçasının paketi on beş T L. Tat markasına ait beş yüz elli gram tatlı biber salçasının fiyatı on üç T L. beş yüz gram ağırlığındaki Pastavilla markasına ait makarna çeşitlerinin paketleri sekiz T L. İçim markasından üç adet labnenin fiyatı otuz beş T L. Namet markasına ait kangal sucuğun kilogram fiyatı yüz otuz dokuz T L. Papya'dan üç katlı altılı havlunun fiyatı elli T L. altı yüz seksen gram ağırlığındaki Migros markasına ait karışık turşunun paketi beş yetmiş beş. on iki Selpak Deluxe bambu havlunun fiyatı seksen dokuz T L. Altılı Selpak havlunun fiyatı kırk dokuz elli. Mutlaka sonuna kadar izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz. Dardelen zeytinyağlı poşet ton balığının fiyatı yirmi üç T L. Yayla markasına ait bir kilogram iri boydaki nohutun fiyatı on dokuz T L. Ünal markasına ait tam yağlı çeçil peynirinin kilogram fiyatı doksan T L. Tat markasına ait yedi yüz on gram domates salçasının fiyatı on bir T L. Aytaç markasından dana soyulmuş sosislerin paketleri yirmi beş T L.
İkinci marka bir kilogram beyaz peynirin fiyatı elli T L. Yayla markasına ait Dermason fasulyenin bir kilogramı on dokuz T L. Torku marka iki yüz yirmi beş gram vakumlu sucukların paketleri elli T L. Yayla markasına ait beş yüz gramlık patlayan mısırların paketleri sekiz T L. Tat markasına ait bin yedi yüz gram köy tipi domates salçasının fiyatı otuz iki T L. Papya'dan üç katlı on ikili havlunun fiyatı seksen yedi elli. Tat markasından altı yüz seksen gram kornişon turşunun fiyatı on altı elli. yedi yüz cc Berrak marka pancar turşusunun fiyatı on beş T L. Torku marka iki kilogram tam yağlı yoğurdun fiyatı yirmi beş T L. Pınar markasına ait aç bitir salamın paketi sekiz T L. Videoyu izleyen herkese çok teşekkürler. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.